Ee, bizim sektörün büyümesinde ne tür siz engeller görüyorsunuz? Niçin bizim sektörümüz büyüyor? Bu kadar her şeyimiz var. Yetenek var, değil mi? Yani potansiyel var, kültür var, her şey var.
Ve, evet aynen. Yani sevgili Akman'ın söylediği bir örnek vermek gerekirse e, mesela ben sadece özellikle Türkçe dilinin kullanımına çok gerçekten önem veriyorum. E, sadece bu merakımdan dolayı dün e, Türkçe olimpiyatları vardı ve gözlemlemek amaçlı gittim. Hani her sene onuncu senesi ve her şey bir yana, hani e, tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'de her konuyla ilgili eleştiriler vesaire olur. Bütün hepsini bir kenara bırakalım. on beş bin kişi ve dünyanın dört bir yanından e, bu konuyu efor sarf eden, orada bir hikaye vardı. Mesela neden sevgili Akman'ın söylediği gibi müthiş bir etki var. Hemen bu noktaya gelinmesini filmleştirelim. Yani bu kurguyu bunun içerisine koyalım. Veya dediği gibi şu sektör inanılmaz açıldı. Hemen bunun etrafında bir film yapalım. Bu olacak mı? Bu farkındalıkla mı ilgili olan bir konu?
Ya biraz sektörle ilgili şunu söyleyeyim. Yani bu kadar yurt dışına açılıyoruz ediyoruz ama şöyle bir durum var yani seyirci sayımızda bir artış yok. Yani yıllık kesilen bilet sayısında bir artış yok. Bence temel sıkıntı orada. Bizim sinemaya gitmeyen bir halkımız var. Yani bir defa bunu kırmak lazım. Bunun ekonomik boyutu var. Yani bir sinemaya iki kişinin gitmesi sanırım elli liraya mal olan bir şey. Sadece sinema biletiyle değil. Ee, bir defa onu yıkmak lazım.
Oraya ulaşımı vesairesi.
Yani e, işte Fetih diye bir film yıktı bunu. altı milyon küsür bir rakam yaptı.
Hmm.
Gerçekten çok önemli bir şey. Bunu çok önemsememiz gerekiyor. Fakat yıllık baza baktığınızda biz belli kesilen bilet fiyatını aşamıyoruz. Yani dolayısıyla bu yapımcıları geri iten bir şey. Yani ben şunu düşünebiliyorum. Ee, şimdi tarihi bir film çalışıyorum iki senedir. Çalışırken ve projelendirirken hep şunu düşünüyorum. Yani üst limit beş milyon seyirci sayısı. beş milyon seyirci sayısının geri dönüşü benim harcayacağım miktarı ve şeyi kurtarmaz diye ben geri durabiliyorum. Dolayısıyla bu sayıyı yukarı çıkarmak lazım. Bollywood örneğinden kastım bu. Bollywood'da fiyatlar gerçekten çok ucuz. Yani sinema ucuz. Dolayısıyla bu konuda da Kültür Bakanlığı bir çalışması var. Belki Türk filmlerinin bilet, bilet fiyatlarını düşürecekler. Bir miktarını Kültür Bakanlığı karşılayacak bilet fiyatlarının. Bence filmlere verilen destekten daha önemli bir şey. Bunu daha çok önemsiyorum. Bizim halkımıza sinemaya gitme alışkanlığımızı edindirmemiz lazım. Bu çok önemli bir şey.
Kesinlikle o alışkanlık kazandıktan sonra, yani e, seyirci sayımız arttıktan sonra film yapma motivasyonu zaten daha fazla artıyor.
Sevgili Doruk Ersin, ne diyeceksiniz?
Şunu sorayım, yani cep telefonunuzu kapatıp bir iş yap, bir iş yaparken cep telefonunuzu ne zaman kapatırsınız? Sinemada kapatıyorsunuz. Onun dışında hep açıktır, değil mi? Yani sizi tam
Ya da canlı yayındayken.
<laughs> Evet, şu anda kapalı değil mi cep telefonları?
yani canlı yayında da evet kapalı ama e, konsantre olduğunuz en önemli ortamdır sinema.
Evet. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
O yüzden de e, Kitleleri etkilemenin en güçlü yollarından da biridir o yüzden de. Çünkü tamamıyla o ekrana bakıyorsunuz ve sizi bölecek başka hiçbir şey olmuyor. İşte orada markalaşmanızı, işte kültürünüzü, vermek istediğiniz mesajları en etkili anlatabileceğiniz yer sinema. O yüzden bunun farkına varan e, kültürler bunu zaten kullanıyor her şekilde. E, bizim farkına varmamız biraz e, daha yavaş oldu tabii ki.
Hı.
E, ama seyirci sayısını arttırmak bunun ilk yolu.
Bu çok enteresan Sayın Akman, çünkü özellikle hani Türkiye'de hani okuma çok eleştirilir. Ee, Türkiye'de dört Türk'ün senede bir kitap okuduğu gibi bir istatistik var. Yani dört kişi bir kitap okuyor senede. Yurt dışında bu kişi başına üç, bazı ülkelerde yedi sekize çıkabiliyor.
Evet.
Hani daha görsel, okumayı sevdiğimiz resimli şeylere daha çok bakma söylüyor. Ama burada da sevgili Doruker'den hani duyduğumuz aslında ve sizden de e, duyduğumuz her yani seyretmeye bile aslında e, orada da problem var.
Yani her iki, her, her anlamda bir tembellik içindeyiz. Bu tabii çok düşündürücü. Yani bu çünkü yani birçok anlamda esasında birbirine paralel şeyler ve e, ciddi bu, bu anlamda sizin dediğiniz gibi belki de e, e, hükümetimizin önlemler alması, e, bu konuda teşvikler yapması, ne bileyim işte belki bilet indirimi olabilir, kitapların daha ucuz olması, yani belli bir maliyeti Kültür Bakanlığı'nın alması, işte filmlerin daha ucuz olması, belki dediğiniz gibi Kültür Bakanlığı'nın belli bir maliyeti üstlenmesi, daha çok insanın okuması, yani daha çok insanın film seyretmesi, sinemaya gitmesi, yani bunlar okumak kadar önemli, yani okula gitmek kadar önemli şeyler bunlar.
Çok önemli.
Yani çünkü sırf okula giderek olmaz ki, hani kitap okumanız lazım, ne bileyim işte belgesel izlemeniz lazım, sinemaya gitmeniz lazım, tiyatroya gitmeniz lazım. Yani hani bunu bir bütün olarak görmek lazım. Hani hep sinema diyoruz, tabii tiyatro da bunun bir parçası. Çünkü baktığımız zaman bu oyuncular temelde tiyatrodan yetişiyorlar çoğu.
Tabii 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 tabii.
Yani e, tiyatro da çok önemli. Yani sinema önemli. Bunların hepsi birbirinden önemli şeyler. Bunlar yani e, üniversiteler kadar önemli. Yani sırf eğitim almakla da olmuyor, bir üniversite diploması almakla olmuyor. Yani o kitap okumak, e, tiyatroya gitmek, sinemaya gitmek, bunlar bizim e, gelişmişlik, o arzu ettiğimiz iki bin yirmi üçteki gelişmişlik hedeflerine ulaşmamızdaki çok önemli şeyler. En, en azından hani dünyayı kendimize anlatmak istiyorsak kendimizi böyle anlatacağız. Yani başka türlü bunun anlatmanın yolu olduğunu düşünmüyorum. Ben basit bir reklam filmiyle olabileceğini düşünmüyorum. Yani siz ne kadar reklam filmi döndürürseniz döndürün, bir fi-, sinema filminin etkisi ne hiçbir şey te-, ya, yapamıyor. Mesela bakın Hindistan'da bir film Oscar aldı biliyorsun. Yani halen insanlar o filmi e, konuşuyor. Yani ve halen o, o, o film yani milyarlarca insan tarafından izleniyor ve o filmi izleyenler Yani mesela Hindistan'ı seviyor, Hint kültürünü seviyor. Baktığınız zaman yani fakirlik var, sefillik var.
Turizm değil mi? Oraya turizm attı, doğru.
Yani yani sefillik, fakirlik her şey var ama insanlar seviyor. İnsanlar sempatiyle bakıyor ve yani eminim ki Hindistan turizmine müthiş bir kazanç sağlamıştır.
Kesinlikle tanımak istiyor o ülkeyi yani.
Evet, yani insanlarını tanımak istiyor. Bilmiyorum, doğru mu düşünüyorum sevgili dostum?
Acaba, acaba diyorum bu dikkat, şimdi dikkat çekmek gerekiyor. Acaba bu dikkati çekmek için mi Dabbe hayata geçti? <laughs> Sevgili Doruker.
<laughs> Mekan diyoruz. Mekan çok önemli.
Se-
Bu arada <laughs> şimdi mekana geçmeyeceğim ben.
İkinci, ikinci yarıda belki bu bir değinelim, ben çok merak ediyorum. Şu şu korku filmi psikolojisi zaten birçok şey içinde bulunduğumuz gündemde korku dolu geçiyor.
<laughs>
Trafiği ayrı vesaire vesaire. Sevgili Doruker, bu, bu korku filmleri nereden geliyor diyorum ancak herhalde birinci yarının sonuna geldi.
Evet, birinci, birinci evet, bu, bu sayede e, sevgili konuklarımız orada kurtarmış oluyorlar <laughs> mekanda.
Bir
Şimdi e, değerli izleyiciler, tabii konuklarımız böyle renkli, konu da böyle, böyle renk, sektörün kendisi bu kadar renkli olunca sohbet de çok hoş oluyor. Ama şimdi kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir aradan sonra lütfen e, ekranlarınızı tekrar bize dönün. Çünkü çok güzel e, konu başlıklarına değineceğiz. Sevgili izleyiciler, tekrar birlikteyiz. Ee, sanırım senin e, sevgili Doruker'e korku filmleriyle ilgili bir sorun vardı.
Evet.
Çünkü e, diyecekler izleyiciler nereden korku filmi şimdi geldi? E, çünkü özel efektlerin en fazla herhalde kullanıldığı, değil mi? Ve özellikle sevgili Doruker'in de uzmanlık alanı oluyor özel efektler. Birçok filmin özel efektini yaptın sanırım. E, mesela belli başlı
E, yaptık. E, özel efekt demiyoruz ona. Dijital efekt veya görsel efekt diyoruz. Özel efektler genelde sette yapılan e, makyaj, plastik makyaj veya işte fünyeli patlatmalar gibi hani sette yapılan, çekim aşamasında yapılan şeylere özel efekt diyoruz. Dijital veya görsel efekt dediğimizde çekimden sonra post prodüksiyon aşamasında masa üzerinde e, filmin ihtiyacı olan e, görselliği kazandırma e, işlemleri. E, evet, genelde korku filmleri, işte fantastik filmlerde görsel efekt uyguluyoruz. E, Türkiye'de Dabbe iki filminde yapmıştık görsel efektlerini. E, şimdi görsel efekt yapımcılığı da o, o yüzden çıktı zaten daha sonra benim aslında yapımcılıktan önce. Çünkü görsel efektlerin de tipi, cinsi, istenen kalitesi her şey değişebiliyor. Onlara göre, bütçeye göre işte uygun çözümleri sunmak, alternatifleri sunmak gerekiyor. Ee, ama korku filmi neden korku filmi derseniz eğer, korku filmi çünkü insanların e, beyaz perdede izlemek istediği türlerden biri.
Hı.
Yani en iyi iş yapan filmlere bakarsanız aksiyon, korku ya da e, sizi işte e, delicesine kahkahalara boğacak komedi filmleri, yani insanların duygularını en üst seviyede yaşayacağı filmler aslında.
Adrenalin patlamaları.
Evet. O yüzden korku filmleri de bunlardan biri. Gerilim filmleri de aynı şekilde. Ee,
rakamlar var sanırım. Ben çok merakla bekliyorum o rakamları.
yani mesela e, sektörümüzün e, Bilinen isimlerinden Tolga Akıncı'nın e, derlediği rakamlar var.
Hı hı.
Onlardan bahsedeyim ben. iki bin on bir yılında e, yirmi bir milyon seyirci e, vardı sinema salonlarında. E, ve birinci film Eyvah Eyvah iki. Yani en çok seyirci yapan film Eyvah Eyvah iki değil, komedi filmi. E, bir önceki senelere bakarsak e, çoğunluk komedi filmi örneğin ve aksiyon.
Hı.
E, dolayısıyla e, ama korku filmlerinde şöyle bir şey vardır. E, Türkiye'de yapılan, hatta aslında e, dünyada da yapılan bazı iyi başarılı korku filmlerinin bütçeleri aslında düşüktür. Yani e, diğer Hollywood bütçeleri kadar yüz milyonlar, milyonlar dolarlar değildir. Daha
En iyi örneği sanırım Chucky. Bir bebekle, Türk bebekle değil mi?
Evet, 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 evet.
<laughs> Yine o da, o da <laughs> marka oldu.
Vallahi yani bebek almaya korkuyor insan yani. Ne oluyoruz falan.
evet.
<laughs>
E, e, orada seyirciyi nasıl e, gereceğiniz hikaye önemli oluyor. E, bütçesi biraz daha düşük oluyor ama onun kemikleşmiş bir seyircisi var zaten.
Hmm.
Yani bir gerilim filminin, korku filminin e, her zaman bir seyircisi bulabiliyorsunuz.
Hmm.
E, bu yüzden örneğin biz de bu sene bir gerilim filmi çekeceğiz e, Zafer'le e, bu yaz. E, tamamıyla hani dediğim ya, e, salonda insanların bazı duygularının tepe noktası yaşa, yaşayabilmesi için e, oluşturduğumuz bir projeye e, başlıyoruz.
Ya bu, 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 bu noktada ben bir şey söylemek istiyorum. Bizim ülkede korkuyla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Ee, annemin bir lafı vardı. Çok etkilenmiştim ben ondan. O yüzden bu projeyi yapmaya karar verdim.
Hmm.
Bizde hep korku cinle bağdaştırılıyor. Fakat bizim topraklarda da şöyle bir durum var. Bizde cinden korkarlar ama şeytanı da taşlarlar. Yani öyle bir durumumuz da var bizim. Yani dolayısıyla korkular, korkuda biraz o cinden falan uzaklaşmak lazım.
Hmm.
Yani biraz önce örnek verdiğiniz o tür korkulara ilerlemek lazım. Bizim de yapmayı düşündüğümüz şey bu sene öyle bir şey. Yani e, bundan hareketle bir şey söyleyeceğim. İki yıl önce e, ilk şiddet filmi yapılmıştı bu ülkede. Sevgili Serdar Akar'ın e, adı aklıma gelmedi.
Barda.
Barda. Giresun'da seyrediyorum ben filmi. E, on sekiz yaşında iki tane öğrenci salondan çıktılar. Filmin ilk yarısında çıktılar. Ve salonu terk ediyorlar. Ben de merak ettim niye terk ediyorsunuz diye. Ya çok şiddetli bir film düşünüyorduk biz. Dozajı çok azmış, sevmedik dediler. Yani öyle bir seyirci kitlesi enteresan bir şekilde var bu ülkede. Bunu gazete haberlerinden de görmek lazım. Yani bir kafa kesme ya da bir şey yapma bu ülkede e, aylarca günlerce gündem oluşturabiliyor.
O zaman belki yeni sinemalar tasarlamak lazım. Koltuklarda zincirler. Değil mi? Öyle <laughs> herkesi seyrederken yani.
Vallahi niye olmasın?
<laughs> Yani e, tabii e, çok enteresan.
Niye olmasın?
Yani hiç böyle bir şey düşünemiyorsunuz mesela hani yeterince şiddetli değil diye çıkan ama işte gerçekten e, bu da başlı başına bir bir proje yani tamamen ticari tarafı olan. Hep diyoruz neden yatırım yapılmıyor? E, yapımcıda da o endişe var belki. Ben bu kadar yatırım yapacağım. Gerçekten bu izleyici buraya gelecek mi?
Tabii yani izleyici sayısının bu kadar düşük olması gerçekten çok endişe verici. Yani baktığımız zaman yani dünyadaki diğer gelişmiş ülkelere kıyasla yani her anlamda yani okuyucu, izleyici kitlesinde müthiş bir düşüş var. Peki ben hani biraz da teknolojiden bahsederken aklıma şu geldi. Bilmiyorum benimle paylaş, yani aynı görüşte misiniz? Şimdi teknoloji çok arttı. Mesela şimdi L E D teknolojisi diye bir şey geldi. Ya ben buna kendi gözümle tanık oldum işte üç D, L E D falan. Yani şimdi bu teknolojide görsellik ekranda o kadar netleşti ki artık. Yani siz iyiyi gördüğünüz kadar kötüyü de görüyorsunuz artık çok net olarak.
Hmm.
Yani yani müthiş böyle görüyorsunuz artık, eskisi gibi değil yani.
Çok güzel.
Mesela ben bir, mesela bir L E D seyrettim, şaşırdım ya, bu kadar net mi olur yani, bu kadar mı aydınlık olur yani ekran, ve farkına vardım ki kaliteli çok öne çıkıyor bir anda ve siz böyle şaşırıyorsunuz, aa diyorsunuz gerçek gibi, ama kötü de müthiş ortaya çıkıyor ve bu sefer diyorsunuz ki bu gerçekten de kötüymüş yani, hani ben biliyordum biraz hani bir şeyler olduğunu ama yani şimdi çok net görüyorum. Şimdi gitgide sanırım bu teknolojinin de özellikle e, ekipmanlarda teknolojinin de e, yükselmesiyle beraber değil mi? Size de e, yani hem bir avantaj hem bir dezavantaj oluşuyor. Yani kaliteli iş yaptığınız zaman çok rahat görünüyor. Yani ama kalitesizlikte çok hemen e, far, fark edilmeye başlanıyor.
Fark edilen bir şey tabii tabii.
E, bu anlamda biz e, sizce sektör olarak e, bu teknolojiye yetişebilecek miyiz görsellik anlamında? Yani çünkü sinemada yani yani sektörün kendisi de esasında bir görsellik üzerine kurgulu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konuda ben sıkıntılı sıkıntıları olan biriyim. Bunu iki yıllık eğitim sürecimden de bahsedeceğim. Bülent'in ricasıyla yaptığım o eğitmenlik sürecinde şöyle bir şey fark ettim ben. Ee, gelen bütün öğrenciler, bu sektörü öğrenmek isteyen herkes senarist ve yönetmen olmak üzerine eğitim almak istiyorlar ama gerçekten ses tasarımı denilen şey o kadar önemli ki sinemada. Görüntü yönetmenliği denilen şey o kadar önemli ki. Ve bu alanda yetişmek isteyen insan sayısı hiç yok. Ee, eleman yetiştiremediğiniz zaman da Tekniği yakalamanız çok mümkün değil. Teknolojiyi yakalamanız da çok mümkün değil. Bu konuda Bülent de sanırım biraz e, sorunlu.
Hı hı. Evet. E, sinemada aslında her zaman şu olay vardır. E, sinema için yaptığınız bir projede görüntü kalitenizin, teknik yeterliliğinizin her zaman çok iyi olması lazım. Çünkü setteyken işte bir monitörden seyrettiğiniz görüntü sinema perdesinde devasa boyutlarda açılıyor.
Hmm.
Yani orada en ufak bir hatanız seyircinin gözüne zaten giriyor. Sinemada ezelden beri zaten teknik yeterliliğin yüksek olduğu filmler öncelikle e, tercih edilir durumdadır. E, televizyon için yaptığın zaman o kadar belki gerekmeyebilir ama sinema perdesi büyük perde. Bütün detayları görebileceğiniz perde. E, evinizde izlediğiniz o teknoloji harikası işte e, L E D T V'ler vesairelerde tabii ki çok daha detaylı bu sefer işleri görüyorsunuz. Detaylı hataları görebiliyorsunuz. E, ama onları nasıl kullanılacağı da önemli. İşte yani e, Zafer'in de bahsetmeye çalıştığı şey, ekipman sorunumuz yok. Türkiye'de her şey var. Yani hatta evet yani her şey var ama e, kullanıcı problemimiz var.
Kullanıcı sorunumuz var.
Yani herkes dediği gibi senarist ve yönetmen olmak istiyor. E, ama bir e, ışık aydınlatma, yani görüntü yönetmenliğinin gene bir altında olan bir dal. E, o konuda uzman kişi bulmak çok zor. E, ya da ses tasarımı. Filminizin e, görüntülerin üzerine öyle bir ses tasarımı yaparsınız ki aslında filmle beraber yürür yani, izlettirir.
Hı.
Ama bu konuda da maalesef e, eğitim almak isteyen sayı çok düşük.
Sizin film okulunuzda bundan bir sene önce bir sohbetimiz olmuştu. Hatta orada öyle bir film, kısa bir film izletmiştiniz ki bana. E, bir savaş filmi. Hepimizin bildiği ya, ya Band of Brothers'dı ya da
Er Ryan'ı kurtarmak.
Er Ryan'ı kurtarma filmiydi.
Evet.
Ben açıkçası sevgili Akman şok olmuştum. Yani filmin bir segmentini izletti e, sevgili Bülent Doruker. Dedi ki sence dedi bu filmin tam denizden karaya çıkma sahnesindeki savaş zamanıydı. Kaç kişiyle film çekildi dedi. Ben herhalde bir iki yüz kişilik bir çekim ekibi, bir oyuncu ekibi kullanılmıştır dedim. Ve ondan sonra bir sonra gösterdiği klipte nasıl bunun üç kişiyle bir sabahın saat altısında plajın kenarına geliyorlar. Bazı kıyafet ve setlerle ve nasıl bazı hareketleri yapıp o hareketlerin çoğaltılarak nasıl yapıldığını gösterdi ve inanamamıştım. Dolayısıyla teknoloji galiba bir bakıma hem büyük bir artı getiriyor hem de az önce istihdam rakamlarından bahsettik. <laughs> iki yüz kişinin yerine üç kişi aldı. Bir taraftan da bir risk unsuru sanırım.
Tabii tabii tabii.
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 E, o gösterdiğim bir e, Filmin, filmin orijinali değil.
Ben de görmek istiyorum. Bunu çok merak ettim.
Çok etkileyiciydi.
Evet.
Keşke bugün e, o klibi aslında gösterseydik. Çok etkili bir klip o. Belki bunu Facebook'ta e, evet Türk, Türkiye iki bin yirmi üç B A yazdıkları zaman hem Twitter'da hem Facebook'ta sayfamız var.
Paylaşabiliriz. Evet. Hı.
Bütün eski klipler de paylaşılıyor. Orada aslında bunu paylaşmakta fayda var.
Evet.
Çok etkileyiciydi çünkü.
Çok faydası olur. O Er Ryan'ı Kurtarmak filminin çıkartma sahnesini üç e, görsel efekt uzmanı nasıl e, simüle ederek e, çektiğini gösteren bir video e, yapılabiliyor. E, o kendileri için yaptığı bir şey üstelik, yani bir de eğlenmek için ve göstermek için yaptıkları bir şeydi. Çok başarılıydı o. Ben de ona her zaman örnek olarak veriyorum zaten. E, ama dediğim gibi orada sonuçta e, kullandıkları çözüm teknikleri kendilerine özel. Ben bu sahneyi nasıl çekerim diye üzerinde analiz ederek çözdükleri bir şey. Yani uzmanlaştıkları için konuda e, bulabildikleri çözümler de onlar. İşte bizim de uzman, uzmanlaşmamız gerekiyor. Yani teknik ekipmana e, e, hakim olup ondan sonra ondan neler yapılabileceğini konusunda yaratıcı çözümler bulunması gerekiyor. Hem kamera anlamında hem diğer yan ekipmanlar hem de post prodüksiyon anlamında sahip olunan teknolojik yazılımlar vesaire konusunda. E, şu anda motomot bir düzen var. İşte dizilerde zaten televizyon işlerinde, televizyon için yapılan şeylerde zaman ve bütçe e, sınırlamaları olduğundan e, hızlı bir şekilde fast food vari yapılan işler var. Ama sinema gibi görsel bir şölen olması gereken bir e, üründe e, çok daha detaylı üzerine çalışılması ve tasarlanması gereken şeyler var. Orada da herkesin kendi konusuna e, yeterince hakim olması gerekiyor.
Hı hı.
Her elemanın.
E, ben aslında bir de sinema yan sanayini